Rejuvans neden bu kadar işe yarıyor diye düşünürsek, Rejuvans'ın en büyük özelliği kadın ve erkek için formüle edilmiştir. Yani Rejuvans Hair Growth Serum erkek tipi saç dökülmelerine dahi etkili bir üründür. İkinci en büyük özelliği ise en yüksek oranda 3 tane biyomimetik peptit kullanılmıştır. Bunlar doğala en yakın peptitlerdir. Saç diplerindeki eksilen etkenlerin yerine geçerek saç köklerinin daha hacimli bir şekilde, daha kuvvetli bir şekilde uzamasını ve yenilenmesini sağlar. Üçüncü en büyük özelliği ise Rejuvans Hair Growth Serum alkolsüzdür. Bu ne demek? Saç diplerinizi kurutmadan saç diplerinize rahatlıkla her gün kullanım yapabilirsiniz. İçinde bitkisel gliserin ve pantenol bulunur. Böylelikle saç diplerinizi nemlendirerek saçlarınızın daha kuvvetli bir şekilde uzamasını destekler.